Edirne Asker Hastanesi şehitliğinden herkese merhabalar. Bugün Edirne Asker Hastanesi şehitliğindeyiz. Öncelikle bizi şehitlik düzenlemesi ve abide yapımında emeği geçenlere bir teşekkür yazısı karşılıyor. Edirne Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Yine ardından şehitler Allah'tan şunu istediler. Ya Rabbim, bu dünyaya tekrar gönder ve senin uğrunda bir kere daha şehit olalım. Hazreti Muhammed hadis-i şerif diye bir not var. Ve yine burada yatan 5005 kahramanımız ecdadımızın ruhu için, tüm şehitlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha notu düşülmüş. Edirne merkeze aslında çok uzak gibi görünüyor ama çok uzak da değil. Burada yine Edirne tabyaları ve Edirne siperleri ile ilgili notlar görüyoruz ve Edirne Asker Hastanesi'nin ne zaman ne amaçla yapıldığına dair bir not var. Hemen onu paylaşalım. Yine onun yanında da Türkiye'nin farklı illerinden, o dönemki Osmanlı coğrafyasının farklı bölgelerinden gelen şehitlerin, bu bölgede şehit olan askerlerin isimleri il, ilçe, bucak şeklinde yazılmış. İzmir, Dikili'den tutun çok geniş bir coğrafyada Bulgaristan, Yunanistan'da gelen Türkler. Edirne Merkez Hastanesi'nin ihtiyacı karşılayamaması üzerine Müşir Veysel Paşa tarafından dönemin piyade kışlasının olarak kullanılan binanın arkasında 1889 yılında 1000 yataklı olarak inşa ettirilmiş. Balkan Savaşı'nda büyük bir işlev üstlenmiş bu hastane ve Çanakkale, Makedonya, Romanya, Galiçya cephelerinde ve Balkan Savaşı'nda yaralanan askerler, ayrıca koleradan hastalanan askerler de burada tedavi olmuş ve Çanakkale Savaşı sonrasında da bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından burası ziyaret edilmiş, bu bölge ziyaret edilmiş. Az önce dediğim gibi, ifade ettiğim gibi gerçekten bilgi olarak, bilgi hazinesi olarak çok detaylı bilgiler verilmiş. Burada da Edirne'den Sarayakpınar köyü yoluna doğru burada da bu önemli şehitliğimizi buluyoruz ve yine şehitlerimizin memleketlerine göre dağılımı şeklinde bir not düşülmüş. Mesela Filistin'den 18 şehit olduğunu görüyoruz. Libya'dan 1 kişi, Lübnan'dan 9 kişi, Kosova'dan 79 kişi ve sadece dediğim gibi şu anki Türkiye sınırları değil Osmanlı coğrafyası, yine Bosna Hersek'ten 1 kişi, Bulgaristan'dan 39 kişi olarak görünüyor. Ve yine burada Edirne'deki şehitliklerle ilgili notlar düşülmüş. Edirne tabyalarıyla ilgili bilgilere yer verilmiş. Ve yine burada da Edirne Asker Hastanesi'nin içeriğiyle ilgili notlar. Ve gerçekten tüm şehitlerin isminin nakşedilmesi de çok önemli, çok güzel, çok değerli olmuş. Mesela Yunanistan'dan, şu anki Yunanistan sınırlarında kalan Serez'den, işte Makedonya sınırlarında kalan Ohri, Manastır, Tikveş'ten, Nevrokop'tan, Koşukavak'tan, Sarışaban'dan, Kavala'dan, aslında dünyanın çok farklı yerlerinden burada şehitlerimizin ismi yer alıyor. O dönemki Osmanlı coğrafyasından anlatırken bile tüylerimiz diken diken oluyor. Çok güzel bir akustik yapılmış. Şanlı Türk bayrağımız dalgalanıyor. Arkasında da muhteşem bir Edirne manzarasıyla videomuzu tamamlıyoruz.